Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir vlog çekiyorum. Bu aralar bayağı bir aktifim, fark etmişsinizdir. Video çekmeyi seviyorum. Bu yüzden de çekiyorum. Şu anda saat sabahın beş buçuk arkadaşlar ve ben uyumadım. Ee, neden uyumadım? Çünkü e, yarın aslında benim kursum var, İngilizce kursum, ama gitmemeye karar verdim. Çünkü yarın babaannemler gelecekmiş. Ee, ben de o yüzden dedim ki gitmeyeyim. Ee, babaannem sonuçta buraya kadar geliyor. Onu görmek istedim yani. Ee, o yüzden dedim ki kursa gitmeyeyim dedim. O yüzden de odamı toplamam, duş almam falan lazım ve eğer şimdi uyursam bir daha uyanamam. Yani uyanırım ama çok geç uyanırım ve hiçbir işimi halledemem. Bu yüzden dedim ki hiç uyumayayım. Çünkü gerçekten arkadaşlar uyanamıyorum. Size ciddiyim yani. Ciddiyim yani. Uyanamıyorum. Ee, hiçbir şey duymuyorum. Biri beni uyandırmaya mı gelmiş, alarmı mı çalmış, eve su mu basmış? Uyanamıyorum. Ee, buraya da bir anı sıkıştırayım hemen. Ben küçükken evimize su basmıştı, eski evimize. Ee, ve böyle hani bir seviyeye kadar gelmiş. Ayakları ıslatacak kadar, artık bir yerleri ıslatacak kadar bir seviyeye gelmiş. Ee, ve annemler bütün o suyu temizlemişler. E, kovalarla gitmişler, dışarı dökmüşler falan. Ve ben uyandığımda sular yoktu yerde. Sadece böyle bir kirlilik vardı. Suların yarattığı bir kirlilik. Yani evi su basmış. Herkes gelmiş. Evi temizlemiş. Suları boşaltmış. Ben hala uyuyormuşum. Hala öyle birisiyim. Ee, bu evimiz de su bastı bu arada. O zaman da uyuyordum. Sonra <laughs> babam beni yardıma çağırmak için uyandırdı. Küçüklüğümde kadar şanslı olamadım bu sefer. Öyle. Şimdi de süpermarket oyunu oynuyorum yine. Ee, dedim ki bir vlog başlatayım bari. İnşallah bugün çekmeyi unutmam ve uyuyakalmam. Uyuyakalırsam kötü olabilir. E, tipim çok kötü. Kalkülüm yok. E, kalkülüm var da tokalarda şu anda. Ve e, vurulmuştum alnımdan o. Burada da işte arkadaşlar e, birileri geldi. Ben onların siparişlerini, sipariş değil de ne denir? Ödemelerini almam gerekiyor. Öyle işte süpermarket oynuyorum. Konuşasım geldi çok. Ha. Sanki az konuşuyormuşum gibi. İnşallah buraları kırpmak zorunda kalmam yine. Makyajımı da çıkarmadım ama kötü müyüm, çirkin miyim? Nasıl? Arkadaşlar ben uyandım. Ama inanılmaz mutsuz uyandım. Ee, kötü bir rüya gördüm bu yüzden. Ee, kahvaltı falan yapmadım. Babaannem gelmiş teyzeme. Teyzeme gidiyoruz o yüzden. Hemen üst sokağa. Sonra eve geleceğiz. Uyuya bayağı bir kalmışım. Erken falan uyanamadım. Uyumuşum yani. Ee, saat iki buçuk. Yapacak bir şey yok. Şimdi saçımı falan yapayım. Çıkacağız.
Çok çirkin bir şekilde.
Makyajsız olduğum çok belli oluyor.
Evet, hem de. Ve kahküllerim yok.
Aa, kahküllerin yok.
Evet.
Kahkül yok Merve'nin.
Ben kaç yaşındayım anne?
Hı?
Ben kaç yaşındayım?
Bilmem.
Bilmiyor musun?
Sen şekersin ama.
<laughs> Tahmin et.
Bu ne ya?
<laughs>
Çok çirkin ya.
Kaç yaşında olduğumu tahmin et.
Hı?
Kaç yaşında olduğumu tahmin et.
on yedi mi on sekiz mi?
Hayır. on dokuz yaşındayım.
on dokuz musun?
Evet. Ama kaç yaşında?
Abi yirmi bir.
Evet.
Ne yaramaz kızım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi çıktık oradan. Annemler hala oradalar ama acıktığımız için onlar yemek <laughs> hazırlarken evden gitmeye karar verdik. Çünkü başkasının evinde yemek yiyemediğimiz için. Ee, biz de eve gidiyoruz. Bu da <laughs> takım çantası mı deniyor buna? Öyle bir şey. Şimdi eve gidiyoruz biz. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Hava inanılmaz sıcak. Ee, markete gittik ve eve geldik. Hiç, daha hiç yemek yemedim. Karnım gurulduyor, duydunuz mu? Ee, birazdan yemek yiyeceğiz. Sandviç falan bir şeyler. Şu anda dinlenmekle meşgulüm çünkü hava çok sıcak. Bugün dışarı çıkmayın. Bugün günlerden ne ama? Ama tarihlerden ne? on üç Eylül olduğunu iddia etti yalancı. on dörtmüş. <laughs> on dört Eylül Cumartesi, hava çok sıcak, dışarı çıkmayın lütfen. Kursa da gitmedim bu arada. Bugün normalde kursum var ama babaannem gelecek diye gitmedim. Böyle hayırlı bir torunum işte. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi annem ve babam geldiler ve onlarla birlikte gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz baba?
Boğamı
Bir yere gidiyoruz şu anda. Ee, ben de videoma devam etmek istedim.
Ben biliyorum. Ben Deniz Zeynep.
Ben abla senin.
Ben Gül.
Ben Ahmet.
Birazcık trafik olduğu için şu anda çok yavaş bir şekilde gidiyoruz. Umarım ulaşırız.
Susmayacağım. Bu benim arabam.
Ya nereden senin oluyor? Nerede oyuncaklar? Benim her şeyim var. Bakar mısın? Hello Kitty. Ay, oyuncağımın araba şeyi.
Şimdi bir yere geldik ama e, hiç yer yok. Bir sürü araba var ve park edecek bir yer olmadığı için şu anda duruyoruz burada. İnsanların gitmelerini bekliyoruz yani. Sonra ineceğiz. Arkadaşlar çok zor koşullar altında arabamızı park <laughs> ettik sonunda. Her yer o kadar kalabalık ki gerçekten bir saattir araba park edecek yer arıyoruz ve e, park etmemiz de biraz e, cefakatli oldu. Şimdi e, teyzemlerle buluşmaya gidiyoruz. Teyzemler bizi buraya çağırdılar.
Gezeceğiz diye düşünüyoruz. Böyle. E, neredeyiz bu arada? Burası neresi? Eyüp Sultan galiba. Öyle. Kombinlerimiz de böyle. Ben hırka giydim hava soğuk olur diye. Terden geberiyorum şu anda. E, YouTuber babam da video çekiyor arkadaşlar. Evet.
Ne kadar kalabalık oluyor.
Arkadaşlar şu kalabalığa bakar mısınız? Bütün İstanbul burada.
Bugün ne? Bugün Mevlüt'müş bu arada.
Kandilmiş. Ve bütün İstanbul'un bulduğu yeri annem ve babam nereden bildiler de onları <laughs> takip etmeye karar verdiler bilmiyorum. E, geliyoruz ve insanlar bize yol vermiyorlar.
Bu ne? Çok kalabalık.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bu ne kalabalık?
Sen de bana kalabalığa girmiş ne demiş?
Bu ne kalabalık?
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bu ne kalabalık?
<laughs>
Girmiş ne demiş?
Bu ne kalabalık.
Arkadaşlar şimdi e, camiye girdik birazcık e, ve orada dua ettik. Şimdi de dualarımız bitti e, ve bir şeyler yapmayı bekliyoruz. Yani babamların bir karar vermesini bekliyoruz. Bir yerlere gezeceğiz. Bir yerde otururuz belki bir şeyler yeriz ya da bilmiyorum. Bugün sadece sandviç yedik birlikte. Başka bir şey yemedim. Arkadaşlar çok spontane bir şekilde Götü'ye geldik ve babama bunları aldırıyoruz şu anda.
Saç kremini aldık. Bunu çok merak ediyorum.
Evet. Bu zaten bizim hep şampuanımız. Bu da güzel kokmak için.
Aynen.
Babam kendine yağ bakıyor. Arkadaşlar şimdi gezintimizin sonuna geldik ve birazcık acıktığımız için yemek yemeye bir yerlere gideceğiz. Ee, ama ne yiyeceğimizi bilmiyorum.
Beni çekmezse olmaz.
Annem öyle dedi, duydunuz mu?
Gece yeni başlıyor.
<laughs> Annem için gece yeni başlamış olsa da benim için de öyle. <laughs> Ee, bugün bir, biraz garip bir gündü.
Ne oldu anlamadım ben.
<laughs> Evet.
Ay ne oluyor aslında bize?
Otopark on bir buçukta kapandığı için hemen koşa koşa geri geldik. Koşa koşa gelmedik.
Dürüst bir şekilde.
Evet.
Elimizde böyle. Klik klik klik.
Arkadaşlar şimdi sahile geldik galiba. Burası neresi hiçbir fikrim yok.
Haliç, ay Haliç diyorum. Ee, Halıcıoğlu dedi bu annem.
Metrobüs durağı biliyorum sadece alıcı olarak.
Ben de.
Ee, yemek yemelik bir şeyler arıyoruz.
Denizi gösterelim biz siz tanırsınız sahili.
Evet, tanıyor musunuz?
Tanıdınız mı arkadaşlar?
Şöyle. Atlıyorum arkadaşlar.
Evet Merve Hanım.
Ee, şimdi tavuk pilav yemeye geldik. Evet, yiyecek hiçbir şey bulamadık. Ama zaten tavuk pilav severim.
Öyle bir yere geldik.
Ee, sizce tavuk pilav ketçaplı mı olmalı, ketçapsız mı?
Ketçapsız.
Ketçaplı bence. Sizce yoruma yazın.
Ahmet Başkan ben geliyorum.
Bizi mi çekiyorsun lan?
Evet. <laughs> Video çekiyorum.
Böyle o da sen, abi ablayla bölsün.
Nasıl Selena? Nefes.
Tamam.
Arkadaşlar artık saat gece bir oldu ve e, yemeğimizi yedik, çay içtik, mısır yedik, her şeyi yaptık ve artık eve gidiyoruz. Ayrılma vakti geldi teyzemlerle. Bay bay de videoya.